Kim geliyor? Kim o? Kim o? Aferin oğlum. Koru bak. Aferin lan. Helal olsun sana oğlum. Nasıl koruyor bak. Of. Tamam sakin gel gel. <laughs> Aferin oğlum. Ya öyle, öyle korular işte. Yavrum benim. Tam bir koruma köpeği. Of. <laughs> Ha. Aferin oğluma. Gel. Tamam tamam gel. Gel Beyaz gel.
Geç.
Tamam oğlum aferin sana. Aferin oğlum. Aferin.
Selamünaleyküm birader. <laughs> Niye bağırıyorsun lan bana? Utanmıyor musun?
Aferin. Bugünkü dersimiz de böylece sonlanmış oldu. Getir bakayım pideyi bana. Ver pideyi ver. Getir. Getir. Ver. Gel. Pide yiyeceğim ben. Getirir misin pideyi? Pide istiyorum. Gel. Gel. Kalk. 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 Gel. Gel. Hadi oğlum. Bana mı ikram ediyorsun? Evet, pidesini veren Golden. Evet, ver bakayım. Pide yiyelim. Aferin oğlum. Teşekkür ederim. Oh. Oh, bana afiyet olsun. Hmm. Teşekkür ederim. Paylaşımcı köpek. Al hadi, al hadi. Teşekkürler. Afiyet olsun. <laughs> Evet, yaz günü nasıl serinlenir? Beyaz Bey nasıl gidiyor? Nemli nemli. Kıvanç Tatlıtuğ'un köpek versiyonu maşallah. Saçlara bak. Oh.
Oğlum dur dur.
Aferin Ömer. Aynen böyle.
Bak köpek kestirmeden gidiyor.
<laughs>
Yavaş.
Daha sert ol. Baskın ol. Hayt gitme.
Yavaş yavaş. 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 Oğlum gel.
Heh, aynen çek çek çek. Gitmesin mi ya?
Gel.
Bak çek çek.
Serdar abi.
Aferin. Aferin Ömer.
Allah. Dümdüz gideceğiz tabii. Serdar abi arkadan gideceğiz aslında.
Yok yok geldik eve.
Oradan mı gidiyor? Döneceğiz mi?
Ha.
Allah.
Beyaz.
Beyaz. Ben Serdar abi kaç.
Çek çek çek.
Ah.
Durun bakayım. Bekle bakayım oğlum. Bekle.
Oğlum bekle.
Dur az kenara gel. Ayağı yanmasın orada. Gel böyle. Heh, çek onu.
Yavrum geldi.
Evet, bir kavuşma anı. Bunlar arka planına müzik koyacağım.
Serdar abi bu beyazın yavrusu galiba.
<laughs> Yavru değil o, kocaman köpek.
E niye küçük?
Cinsi öyle.
Yavrusu galiba.
Bak beyaza aşık oldu, ta oradan geldi, gördün mü?
Yavrusu. Hadi gel beyaz. Allah. Allah. Korktu köpek.
Dişi köpek köpeğimize aşık oldu, ta peşine kadar eve kadar geldi.
Ya yavrusu.
Şuna baksa Kıvanç Tatlıtuğ gibi aşık olmayacak köpek mi bu?
Ah. Ah. Allah.
Evet, nerede benim oğlum? Ey Beyaz Efendi. Günaydın. Al sana sabah maması. Tipe bak, tipe. Burada kim varmış? Anam. Sen kimsin? Sen kimsin? <laughs> Heh. Al sana da vereyim. Çağır bakayım. Çağır köpeği çağır.
Beyaz gel. Beyaz. Beyaz. Gel. Gel.
Aman hocam. Aman bulaşma. Bu nedir ya?
Tamam, tam on beş dakika sonra.
Oh shit. Oh maşallah. Çok iyi ya.
Lala. Hadi Lala, takımı topla gel.
Gel buraya. Oyun oynayalım. Ah. Oğlum sen tost musun ya? Al bakayım. Ah. Gavur köpeği. What is your name? Al bakayım. Oh. Oh teşekkür ediyor bak bak bak. Nasıl teşekkür ediyor.
Güzel. Heh, çok iyisin.
Köpeğimize bak. Böyle bir yaramazlık görülmedi ya. Buralardan çıkmış. Ne yapıyorsun orada? Sen nasıl çıktın oradan ya? Hadi bak. Ha. Ha, Allah. Bak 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 yaramaza bak. Nereden nereye atlamış ya? Seni burada bırakacağım burada. Allah Allah, sen oradan oraya nasıl atladın ya? Nasıl bir şeydir ya? Ha? Nasıl atladın buradan oraya? Allah Allah. Ben kurtaralım bak.
Kasmaz çıkıyor, millet de korkuyor ondan.
Evet, güreş başladı. Şu an beyaz altındaki kangalı devirmeye uğraşıyor. Bakalım hangisi başarılı olacak. Şu an dakikalar sayılıyor. Evet, evet başladı. Evet, beyaz alttan alıyor. Bakalım ilk devre, ilk yere yatan kaybedecek. Evet. Evet.
Ben de dev olayım.
Geliyor şu an. Evet.
Ben de dev olayım.
Şu an kangal üstünlüğü gösteriyor. Peşine taktı.
Serdar ben de dev olayım.
Devam ediyor. Şu an alana geliyorlar. Bakalım. Evet. Tekrar başladı. Çok heyecanlı. Seyirciler yerinde duramıyor. Bakalım ne olacak. Evet, şu an yoruldular.
Serdar abi ben de dev olayım.
Evet.
Serdar abi ben de dev olayım.
Tamam oğlum.
Tamam.
Evet, şu an yan hakem olaya müdahale etmek için gidiyor.
Ne oldu oğlum? Kim var orada? Kim o? Kim o? Kim geliyor? Aferin oğluma. Kimse yok mu oğlum? Gel. Gel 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 gel. Aferin. Aferin. Böyle her zaman evine sahip çıkacaksın. Aynı öğrettiğim gibi. Evet, yaramazlığın sonu bir burkulmuş ayak. Sen kedi kovalayan beyaz kedilerin içine düştü. <laughs>
Gel. Beyaz. Beyaz. Yanıma gel çocuğum. Gel. Kime diyorum ki? Hiç beni dinlemiyor. Gel. Gel aşkım gel. Aferin.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met.
Oğlum.
Hani getir buraya. Gel. Beyaz getir bakayım. Hani top nerede? Aferin oğlum. Ver bakayım.
Kazandım.
Aferin oğlum.
Atacağım şimdi.
At bakayım. Oo!
Kaçma.
Bak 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 bak. Nasıl akıllı.
Düşürdüm. Allah.
<laughs> Düşürdü. Aferin oğlum.
Çak. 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 Elini böyle yap.
Ve oh!
Sahile gideceğiz ve biraz öyle şakası.
Ah! Ah!
Ve Allah.
Ah! Aferin. Oğlum ne pis hayvansın ya. Ha. Ne oldu? Kanki mi buldun? Kim var orada? Aferin. Arkadaş oğlum, arkadaş oğlum. Tüm köpek kedilerin peşinde koşamıyoruz. <laughs> Hadi oynayalım bro. Hadi sen kaç ben kovalayayım hadi. Siktir lan. Adamı hasta etme. Nereden çıktın oğlum sen ya? Haydi. Hadi. Bak kaçman lazım. Hadi kaçabilirsin hadi. Evet. Oğlum az bir git bak pençe atacağım sana, patilerimi göstertmeyeyim ha. Bak bak hala avlıyor. Uykum geldi lan. Sen de çekme lan. Aha.
Aha oradan da bir kedi çıktı. Baba, baba ne yapacağız bu sarı köpeğe ya? Bunu koymamız lazım. Lan! Şşt, şşt, lan! Allah cezanı verirsin, oradan atladı ya. <laughs> Oha. Evet, köpeğimiz kedinin peşinden kaçtı. Evet, güle güle.